Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi yaklaşık 1-2 dakika daha bekleyeceğim ve ardından devam etmiş olacağız. Bizleri genel olarak hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde ve dünya piyasaları tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, 1-2 dakika daha bekliyorum ve ardından devam etmiş olalım. Emirhan Bey teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Adnan Bey teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa bir aksaklık oldu. Şimdi tekrardan başlamış olduk. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi 1-2 dakika daha bekleyeceğim ve ardından devam edeceğiz. Şu an sesimde umarım herhangi bir sıkıntı yoktur diye umuyorum. Bunu da söylemiş olalım. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler Adnan Bey, teşekkürler İsmet Bey. Herkes tekrardan hoş geldi. Yayına like atan arkadaşlarımıza da teşekkürler. Atmayanların da canı sağ olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi isterseniz daha fazla zaman kaybetmeden bizleri Bitcoin'de ne bekliyor genel anlamda bunların detayları ile ilgili konuşalım. Şimdi sizlere de şu şekilde ekranı vereceğim birazdan. Şöyle ekranı vermiş olayım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de son durum ne? Gelin hep birlikte bununla ilgili konuşalım. Bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. İlk başta hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Tamamdır. Teşekkür ederim. Şimdi 1-2 dakika daha bekleyeceğim. Bir dakikanızı rica ediyorum. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Ardından devam edeceğiz.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de ne oluyor? Bitcoin hacimsiz bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bakın burada zaten bunun etkisini görüyoruz. Bitcoin'in hacimsiz bir şekilde ilerlediğini görüyoruz ve fiyat yaklaşık 16.500 dolar seviyesinden işlem görüyor. Yaklaşık 2 gündür piyasada inanılmaz bir şekilde hacmin de düşük olduğunu görüyoruz. %3'e yakınlık bir hacim düşüklüğü var şu an piyasada ve burada piyasa yatay gitmeye devam ediyor. Sıkıcı bir dönemden geçiyoruz ve hala düzelebilmiş bir Bitcoin ne yazık ki karşımızda yok arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde görmüş oluyoruz. Şimdi burada sizlere ne zamandır şunu söylüyorum. Bakın bu zamanların geçeceğinden emin olabilirsiniz. Yani piyasa sürekli bu şekilde ilerlemeyecek arkadaşlar. Piyasa sürekli bu şekilde düşmeyecek. Hani bundan emin olabilirsiniz. Evet, burada çok sıkıcı bir süreç var. Bunu çok iyi anlıyorum. Ve bu sıkıcı süreç ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda emin olun bitecektir. Ama şu an görüyoruz ki bunun süresi şu an değil. Yani burada yaklaşık baktığımızda Bitcoin ne zamandan beri, bakın şöyle bakmış olalım. Yaklaşık 165 gündür Bitcoin aynı bölge içerisinde ilerlemeye devam ediyor. Ve burada hala Bitcoin tarafında net bir kırılım görebilmiş değiliz. Yani 18.000 dolar seviyesiyle 18.500 dolar seviyesi üzerine doğru hala ne yazık ki net bir kırılım görebilmiş değiliz. Ve sizlere her zaman ne söyledim? Eğer biz Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir momentum istiyorsak, ilk başta burada fiyatın 18.000 ile 18.500 dolar seviyesi üzerine doğru bir kırılım yapması gerektiğini söylüyorum. Bakın o kırılımı biz Bitcoin'de hala görebilmiş değiliz. Ve burada fiyat yatay bir şekilde ilerliyor. Ne dedik? 18.000 ile 18.500 dolar seviyesi altında kaldığı sürece fiyat tarafında ne yazık ki bu negatif görüntü devam edecektir. Çünkü hala net bir kırılım görebilmiş değiliz. O yüzden burada fiyatın bakın şu süreçte ilk başta 18.000 ile 18.500 dolar seviyesi üzerine doğru net bir kırılım göstermesini beklememiz lazım. Bakın bu olmadığı sürece tekrar ve tekrar uyarıyorum sizlere. Fiyatın hala düşme ihtimali var. Yani <coughs> 18.000 ile 18.500 dolar seviyesi üzerine doğru atamadığımız sürece açıkçası fiyatın hala düşme ihtimali var. O yüzden burada uyarıyorum. Hani risk faktörünün had safhada olduğunu ve bununla birlikte dikkatli olmamız gerektiğini. Baktığımızda Bakın kısa vadeli grafiği açıyorum sizlere Bitcoin'de. Kısa vadeli grafikte hala güçlü bir görüntü var. Ama burada bu güçlü görüntünün devamını görmemiz lazım. Yani ne demiştik? Fiyatın şu lokasyonu tekrardan kaybetmemesi lazım. 15.800 ile 16.000 dolar seviyesini. Eğer bu bölgeyi kaybedersek evet bu bizlere düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden burada 15.800 ve 16.000 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. O bölgenin altına doğru kesinlikle bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Bakın tekrardan uyarıyorum. Benim gözümde fiyat burada 15.800'ü tekrardan kırarsa Bitcoin'in yeni bir dip yapma ihtimali çok ama çok yükselecektir. O yüzden burada bu lokasyonu yakından takip edelim. Yani 15.800'ü yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim. Sonuçta yatay gidiyoruz ve bu yatay giden süreçte yapabileceğimiz pek bir durum söz konusu değil. Fiyatın bir momentum göstermesini bekleyeceğiz ama bunu da Bitcoin ne yazık ki hala gösterebilmiş değil. Yani o yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip edin. Eğer Bitcoin zaten bir momentum gösterirse sizlerin ne olabileceğiyle ilgili ilk bilgilendirenlerden biri olacağım. Yani bu konuda hiçbir kuşkunuz olmasın. Ama burada dikkatli olalım ve adım adım gidelim. Özellikle kısa vadeci arkadaşlarımız varsa fiyatın 16.000 dolar seviyesiyle 15.800 dolar seviyesini kaybetmemesi gerektiğini bilsin. Bakın o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu benim açımdan çok yüksek ihtimalle düşüşün devam edebileceğini gösterir. O yüzden arkadaşlar o bölgeyi yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde 18.000 üzeri kalıcılık bizleri 22.000 23.000'lere kadar götürme ihtimali var. Yani bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Eğer 18.000 üzeri tutunabilirsek. Ama şu an şu durumda Bitcoin yaklaşık kaç gün oldu bu bölgeye düşeli? Bakın gelin hep birlikte bakalım. Şöyle şuradan aldığımızda yaklaşık 17 gün oldu. Hani neredeyse bir ay olacak. Bitcoin yatay bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Ve yaklaşık 2000 dolarlık bant arasında. Bu da bizlere şu an hacmin ne kadar düşük olduğunu ve piyasada risk faktörünün ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Yani bu piyasada şu an bir korku var arkadaşlar. Korku durumu söz konusu. O yüzden bizim burada bu korku durumunu atlatmamız için fiyat tarafında net momentumlar görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani burada dediğim gibi 15.800 ve 16.000'i tekrardan kaybetmememiz lazım.
Fiyat 18K'ya giderse gittiği gibi geri gelir demiş Serkan Bey. İşte geri gelmemesi için 18.000 üzeri bir tutunulabilirlik. En azından bir kırılım arıyoruz. Eğer onu gösterirse zaten evet bu yukarı yönlü gidebileceğini bizlere gösterir. Ama burada 18.000 üstü net bir momentum göremediğim sürece açıkçası benim açımdan düşüşün derinleşme ihtimali yüksek. Yani bunu da net bir şekilde söyleyeyim. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Ya bunlar gerçekten bizim için önemli seviyeler. Özellikle Bitcoin'de 15.800 dolar seviyesinin kaybını görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin altına doğru bir kırılım bizler için hiç güzel karşılanmayacaktır. O yüzden o lokasyonu yakından takip edelim ve o bölgenin aşağı kırılmaması gerektiğini bilelim arkadaşlar. O yüzden dikkatli oluyoruz. Şimdi bir de hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunu da değerlendirmiş olalım. Ethereum'da bizleri neler bekliyor? Bunlarla da ilgili konuşmuş olalım. Şimdi Ethereum tarafına baktığımızda bakın Ethereum'da hala 1050 dolar seviyesiyle 1174 dolar seviyesini korumaya devam ediyor arkadaşlar. Ve bizim Ethereum'da da bu lokasyonu kaybetmememiz gerek. Yani 1174 ile 1050 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Şu an Bitcoin'de nasıl yatay hareket devam ediyorsa Ethereum'da da yatay hareketin devam ettiğini görüyoruz ki Ethereum'da altcoin'leri yakından ilgilendiren bir isim. Yani Ethereum güçlü durursa bununla birlikte bildiğiniz üzere altcoin'ler de güçlü duracaktır. O yüzden burada benim açımdan Ethereum'un tekrardan 1071 dolar seviyesini kaybetmemesi lazım. Ve yukarı yönlü hareketlerde 1350 ile 1400 dolar seviyesi üzerine doğru bir kırılım altcoin'leri de güçlü bir duruma sokacaktır. O yüzden dikkatli oluyoruz ve adım adım gidiyoruz. Özellikle bakın piyasa durgunken bir anda inanılmaz bir şekilde hacim girer ve çok fazla yukarı aşağı sert hareketler olur. Bu her zaman piyasa durgunken olmuştur. Zaten piyasa hareketli ilerliyorken piyasa hareketlidir. Ama piyasa durulunca işte o zaman korkmamız lazım. Yani fiyat tarafında net bir momentum görmeden erkenden konuşmanın ben hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ha zaten Bitcoin'de söylüyorum. Yani kısa vadede güçlü bir yapı var. Umarım devamını görürüz. Bakın şu şekilde grafiğini de açayım. Burada baktığımızda Bakın ne yapmış fiyat? Fiyat yatay bir şekilde gitmiş. Ardından bu bölgenin altındaki likiditeyi almış ve likiditeyi aldıktan sonra gördüğünüz üzere kendini yukarı yönlü verdiğini görüyoruz. Yani bu güzel bir durum ama bu durumun devamını görmemiz gerek. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. Şimdi bir de hemen zaman kaybetmeden bu süreçte özellikle dünya piyasaları ne yapıyor? Bunu yakından dinlemek lazım diye düşünüyorum. Bakın dünya piyasaları tarafına baktığımızda dünya piyasaları tarafında hala güzel hareketin devam ettiğini düşünüyorum ben. Yani kısa vadede burada dünya piyasaları hala güçlü durmaya devam ediyor. Ve bizim en azından S&P 500 endeksi tarafında 3578 puan seviyesiyle 3634 kaybedilmediği sürece de güçlü görüntü devam edecektir. Peki kripto bundan neden nasibini alamıyor? Kripto bundan neden nasibini alamıyor? Çünkü kriptoda manipülasyonlar oldu. Bununla birlikte fiyatın da düştüğünü net bir şekilde görmüş olduk. O yüzden burada hani S&P tarafında özellikle güçlü bir görüntü var. Zaten 4100 ve 4200'ü kırarsa yukarı bu S&P'nin daha da yukarı gidebileceğini bizlere gösterir. O yüzden burada S&P'de 4100 ve 4200 puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin üstüne doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 3648 ile 3580'i kaybetmememiz lazım. O yüzden bu verdiğim seviyeler bizler için önemli arkadaşlar. Şimdi bir de dolar endeksine bakmak istiyorum. Dolar endeksi de önemli bir destek bölgesinde. Yani şu an sadece kriptoda hacim düşük değil arkadaşlar. Dünya piyasalarında da inanılmaz bir şekilde hacim düşük. Bunun sebebi bence fırtına öncesi sessizlik, yaklaşan bir haber olduğunu ben düşünüyorum. Özellikle makro anlamda, yani bu global piyasaları etkileyecek önemli bir haber yaklaşıyor benim kendi fikrimce. Ki burada dolar endeksi de önemli bir destekte. Yani dolar endeksinin de <coughs> açıkçası bu desteği koruması gerektiğini düşünüyorum. Bakın şu şekilde göstermiş olayım sizlere. Burada dolar endeksi tarafında bu güçlü destek korunmaya devam ediyor. Ya o yüzden dikkatli olalım. Hani burada bu konu hakkında uyarmak istiyorum sizlere. Dikkatli olalım. Bakalım neler olacak. Zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Euro dolar paritesi tarafına da bakmak istiyorum. Euro dolar paritesi tarafına baktığımızda Euro dolarda da yatay hareketin devam ettiğini net bir şekilde görüyoruz. Yani burada açıkçası dolar endeksi yükselirken Euro dolar tarafında pek o şekilde bir momentum göremedik arkadaşlar. O yüzden Euro dolarda da bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olayım. O yüzden dikkatli olalım. Bakalım neler olacak. Bunları yakından takip etmiş olacağız. Hocam her şey uyumlu. Neden yükselmiyor demiş Beytullah Bey. Hacim yok. Çünkü hani son bakın FTX olayı piyasayı inanılmaz etkiledi arkadaşlar. Yani FTX olayının olması, FTX borsasının batması piyasayı inanılmaz bir şekilde etkiledi. Yani o yüzden dikkatli olalım. Hani burada piyasa net bir şey göstermediği sürece zaten burada FOMO'ya kapılmanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Piyasanın bizlere net bir şey göstermesi lazım. Piyasa bize net bir şey göstermediği sürece dikkatli olacağız ve adım adım gideceğiz. Başka hiçbir çaremiz yok. O yüzden bakalım neler olacak. Bunları zaten hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Dikkatli olalım. Adım adım gitmemizde fayda var. Şimdi bir dakikanızı daha rica ediyorum. Tamamdır. Yani genel olarak son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Lafı da uzatmanın açıkçası pek bir anlamı yok. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında ve videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim.